Merhaba futbol tutkunları. Brahim Diaz, futbol kariyerine İspanya'nın Malaga kulübünde başladı. Genç yaşlardayken gösterdiği olağanüstü yetenekler onu İspanya'nın en umut verici genç futbolcularından biri yaptı. Hızlı ve teknik oyunuyla dikkat çeken Diaz, kısa sürede büyük kulüplerin ilgisini çekti ve iki bin on üç yılında Real Madrid altyapısına katıldı. Brahim Diaz'ın en popüler dönemi iki bin on dokuz yılında Real Madrid'e transfer olduktan sonra başladı. Madrid'deki ilk yıllarında özellikle Şampiyonlar Ligi'nde kazandığı başarılar ve sergilediği yeteneklerle adından söz ettirdi. Ancak en büyük çıkışı Milan'a transferiyle oldu. Milan'da gösterdiği üstün performans ona büyük bir ün kazandırdı. Milan'daki performansıyla zirveye tırmanan Diaz, takımına önemli katkılar sağladı. Orta sahada gösterdiği yaratıcı oyun ve hız, onu Avrupa'nın en dikkat çeken genç oyuncularından biri yaptı. Futbol kariyerinin ilerleyen yıllarında Brahim Diaz hala büyük kulüplerde ve milli takımda potansiyelini sergilemeye devam ediyor. Hem kulüp hem de milli takım düzeyinde daha pek çok başarıyı hedefleyen bir futbolcu olarak iz bırakmaya devam ediyor. Abone ol, futbol hikayeleri devam edecek.